Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz gibi video, videolarımızı izledikten sonra abone olan kullanıcıların yüzdesi beş, abone olmayan kullanıcıların yüzdesi de doksan iki. O yüzden arkadaşlar videoları izledikten sonra like atıp kanalımıza abone olduktan sonra abone olundu yazısının yanında bir tane çan işareti çıkacak. Ona basıp tümüyü seçin arkadaşlar. Evet, bunu yaptıktan sonra bütün videolar atıldıktan sonra anında haberdar olacaksınız ve bana destek olmuş olacaksınız. Şimdi hemen videomuza geçelim. Hepinize arkadaşlar, ben bugün arkadaşlar geldi Skyrim oynuyoruz. Son sondayız. Bugün arkadaşlar size hızlı yol nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Videonun sonunda single player'e girip creative modda öğreteceğim. Videoyu ama sonra sarmazsanız çok sevinirim. Emek var yani. İstiyorsanız sarın arkadaşlar. Ee, çok öğrenmek isteyenler. Bugün hızlı yol yaparak oynayacağım zaten videomuzun konusu olduğu için arkadaşlar. Şöyle güzel şeyler çıktı bu arada. Şunu da alıp giymekte fayda var. Arkadaş düştü, bunu giy. Bu şekilde tamam. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Şunu bir açalım. Sesim umarım az gelmiyordur. Akşam arkadaşlar, yani gece yani. Şöyle. Saat on iki ondan. Ee, neyse şunu da bir alalım. Güzel. Yok lan bizde zaten. Oo eyvallah, onu kim attıysa çok iyi geldi ya. Reis acıdım lan. Neyse ama kesmek zorundayız işte. Takım olamıyoruz biliyorsun solo'dan. Takımlı girseydim ama takımım olmasaydı belki olurum. Belki olur. Ama takımlı girmediğim için maalesef. Hemen şöyle seni bir karambole atalım kardeş. O ne güzel tıklıyorum lan bugün. Tamam. Sen bir iyi, tamam. Oo, laglı arkadaş. Veya bende lag var bilmiyorum. Köyüne. Burada köyüne falan dediğim arkadaşlar alınmasın video izliyorsa. <clears throat> Ben gaza geliyorum oyun oynarken öyle. Baba reis ne haber? Abi yapma bunu işte. Aa düştü lan. Oha lan, T N T nasıl oraya kadar etki ediyor neyse. Gidelim şöyle. Reis gel hadi. Hiçbir işe yaradı mı? Yaramadı. Hı, iyi vurdu lan. Hemen şöyle kaçıyorum. Şöyle biraz durayım.
Hayır hayır. Tam güzel güzel güzel. Hayır. Hayır. Ah be, kesti arkadaş. Donsuz winner'mış adı. Komikmiş. Kesti, helal olsun arkadaşlar. Zaten <clears throat> gece olduğu için pek oynayamıyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Tamam, bugün tıklayabiliyorum. Bugün güzel tıklıyorum ya. Tamam, güzel. Ender Pearl atacağım vallahi arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Şunu da koyalım. Moblar işe yarıyor bayağı. Gidelim şöyle bir ortaya. Siz de arkadaşlar böyle like atıp kanalımıza abone unutmayın. Ve e, videoda arkadaşlar bayağı çıkıyordur Instagram hesabım. Onu da takip ederseniz mutlu olurum yani. Hmm, tam şunu at. Kafalık varmış. Tamam. İyiyiz arkadaşlar. Oo, dur dur. Ama böyle kanserleme. Tamam sen git. Eyvallah kanka, herif çok kanserli. Şunu içeceğim. Şunu at hadi. Ee, tamam. Eyvallah, çok iyi geldi. Abi benim eski skinim lan. Hadi Ender Pearl'ün gitmeden öldü. Öldün mü lan? Ama öldü lan vallahi. Ender Pearl tutmadı herhalde. Kestik direkt. Of, çok iyi rekt. Gel abi. Şöyle bir rekt atacağım abi sana. Şöyle de öldüreceğiz. Abi şimdi ateş topunu açacağım da. Lan arkadan biri mi vuruyor? Yo, ok atıyor. Aç gözlülüğü hiç sevmiyorum ben bu oyunda ya. Hep aç gözlü, clean up, hep. Kafam kaşındı bir saniye, tamam. Bu ne lan? Ha. Normal şeymiş, kovaymış. bir v bir kalmışız. Gel kanka, seni de bir kesmeye çalışalım bakalım. Kes, keseceğiz zaten büyük ihtimal. Emin konuşmayalım. Hiçbir zaman. Hiçbir yerde.
Ama sen de kanserlersen de bu oyun hadi yan lan. Hop. Bum. <laughs> E, güzel kestik arkadaşlar. Hemen bir sonraki partimize geçelim. Hadi bakalım. Dındırıdındın tarih öncesi güzel map. Burada hesap yeni olduğu için kitler falan gitti tabi. <clears throat> Hop. Şunu giy. Oğlum çok kötü lan. Chestlere bak. Oo rezalet abi chestler. Hiç hoşuma gitmedi. Tamam, hızlı yolumuzu da yaptık. Hızlı yolu iyi yapıyorum ya. Tabi bazen insanlık hali düşebiliyorum da. Abi bu sivrisinekler bizi bitirdi. Allah'ıma bitirdi ya. Vallahi bitirdi bunlar bizi. Bizi bitirdim be. <laughs> Şafak Sezer'in bir sahnesi geldi aklıma. Bizi bitirdin be diyordu ya. Gitti o arkadaş. Bu chest de bizde. Buradan bir tane olta istiyorum. Olsun olsun olsun. Sıkıntımız yok. Şöyle. Ama hiç, hiç şey hiç de işimize yar, yaram, yaramadı ya. Çıkan şey burada konuşamadım az önce. Bir tane okumuz var. Oo, ortayı var ya sömürmüşler. Hmm. Böyle dolanmayalım, ortaya gidelim arkadaşlar ufaktan. Şunu bir yemek istiyorum, setimiz çünkü iyi değil. üç tane varken bir tane yiyelim, sıkıntı olmaz. Sen setin benden iyi ama sana rekti çaktım. Uf. Paket oldun kanka. Oo, güzel vurduk da seti iyi diye aldı arkadaş. Son bir part daha girelim arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandıralım. Hadi bakalım. Sonra şey sonlandırmayalım. Ee, nasıl hızlı yol yapılır onu göstereceğim. Hadi bakalım. Direkt yapayım abi hızlı yol. Ortaya. Hoppala. Güzel geldik. Şunu hemen kırmak istiyoruz.
Geçmiş olsun kardeşim. Bana onu atarsan ölürsün. Tabii ki bana yazılmadı ama olsun. Öldü mü öldü herif. Burada seti iyi çıktı ha. Ortadan bir tane olta almak istiyoruz. Olsun olsun. Full set yaptı bize. O sandık. Şunu ver. Ne oluyor lan, oyun drop, drop yedim. Ee, bir tane olta alabilir miyim? Çıkmayacak mı cidden? Senden bir olta çıkarım kanka. Bunu yiyeceğim lan. Niye o kadar canım azaldı benim? Olta. Heh, var var. Nice. Gelmişken şu chest'i alalım. Ee, balta. Ama sömürdük ortayı. Ne diyeyim? Her şeyimiz var abi. Ciddi misin? Sana Ender Pearl atmak nedense çok istiyorum ama. Şöyle seni bir cennete alalım. <laughs> Allah ölmedi lan, ölmedi lan. Lan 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 lan. Ateş topu yerine Ender Pearl koydum altıma. Çok komikti. Ha. Ama Ender Pearl'ümüz gitti işte. Kötü olan taraf o. Bu arkadaşlar Ender Pearl yokmuş. Burada yay alalım. on beş tane okumuz var. Kullanırız yayı. Hadi bakalım. Al işte sivrisinek kulağımda ötüyor ya. Hep de kulağa geliyor bunlar ya. Senin setin leş gibi, ben seni bak şimdi ateş topu taktiğiyle keseceğim. İzle. Neredesin lan? Lan? Ha? <laughs> O ateş topuyla öldürdük herifi. Ee, neyse arkadaşlar, şimdi hızlı yol yapma e, kısmımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Görmüş olduğunuz gibi single player'dayız ve creative moddayız. Şöyle bir platform hazırladım size öğretmek için. Bura kırmızı, bu da e, beyaz takım gibi bir şey kurdum kafamda. Şimdi bloklarım sınırsız zaten. Güzelce gösterebileceğim size. Şimdi arkadaşlar yapacağınız yerden e, şimdi arkadaşlar shift'e basıyorsunuz. Klasik, tamam mı? Ama böyle düz bir şekilde böyle yapılmaz yani. Böyle çok zor. Tabii ben yapıyorum ama ben geliştiğim için yapıyorum. Şimdi siz böyle yapacaksınız. Ben de böyle yapıyorum zaten. Arkadaşlar shift'e bastıktan sonra yaklaşıyoruz. Solumuza veya sağımıza bakarak yapıyoruz. Sol daha güzel. Ben solam diye herhalde sol daha iyi geliyor bana. Sağ da olur tabi ama sağ bana çok zor geliyor. Niye bilmiyorum. Ben solağım diye herhalde. Ee, ben sola bakıyorum bu şekilde. Size hangi taraf kolay geliyorsa. Sağ bana zor geliyor. Ben sola bakıyorum bu şekilde.
Ee, ve arkadaşlar böyle shift'e bas çek yapıyorum. Hemen göstereyim. Geldik, yanaştık. Sola veya sağa bakıyoruz. Arkadaşlar bu bloğu koyduk, shift'e bas çek yaptık. Sonra bir daha basılı tutuyoruz. Böyle böyle bas çek bas çek bas çek. Ve bir yandan da sağ tıka basıyoruz. Evet, düşmeler olur tabi. İlk başta yapamıyorum falan demeyin arkadaşlar. Gelişeceksiniz. Ben de yapa-, yapamıyorum falan zannediyordum ama sonradan bu, bu şekilde yapmaya başladım şimdi. Geliştim, geliştim yani, böyle hızlıca yapabiliyorum. Evet, şu an bir nazar değdim. Şu şekilde güzelce çok işe yarıyor Bedwars'ta, Skywars'ta. Skywars'ta ortanıza, ortaya hızlı gitmenizi sağlıyor. Bedwars'ta da e, adamlar hızlı gidiyorsunuz falan, her şeyi sağlıyor. E, böyle yapılıyor yani. Son kez bir daha anlatayım. Solunuza veya sağınıza bakaraktan böyle yanlamasına arkadaşlar bloğu koyduk. Sonra shift'e basılı tutuyoruz. E, shift'e basılı tutuyoruz. Öyle koyduktan sonra shift'e hemen basıp çekiyoruz. Yani bırakıp bir daha basıyoruz. Bas çek, bas çek, bas çek. Böyle gidiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, bir de şu şekilde var arkadaşlar. Yani şekil dedim. Şöyle de yapabilirsiniz. Eğer çok düşüyorsanız başlarda. Mesela sağa veya sola bakıyoruz ya. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Mesela dört beş bloktan sonra düşüyor musunuz arkadaşlar aşağı? Veya düşüyor musunuz? Sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? Mesela ben mesela siz yeni başladınız, beş blok koyup düşüyorsunuz direkt, yapamıyorsunuz, tamam mı? Yeni başladığınızda ne yapacaksınız biliyor musunuz? beş blokta düşüyor musunuz? Geliyorsunuz abi. Bir dakika ineyim aşağı. Heh. Sola veya sağa bakarak bas çek. üç, dört, beş. beş yaptıktan sonra bir blok üstte. iki, üç, dört, beş. Bir blok üstte. bir, üç, dört, beş. Bir blok üstte. bir, iki, üç, dört, beş. Tak, geldik. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer mesela iki blokta bir düşüyor musunuz? Yeni başladınız. Şu şekil. Allah dur lan, yapamadım. bir, iki, ay, bir, bir dakika yapamadık ya, bir dakika. Şu şekilde. bir, iki, üç. Tamam, bir dakika yapamıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Tamam, bu sefer yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki, üç, bir, iki, üç. Tabi Mesela iki blokta bir düşüyorsanız biraz daha yüksekten atlayacaksınız. Biraz daha fazla canınız gider. Ama suyunuz falan varsa tabi toparlarsınız onları. Anladınız siz arkadaşlar. Ee, son kez yapıyorum. Son kez bir anlatım. Sola veya sağa bakıyoruz. Şu, niye sola veya sağa bakıyoruz? Bunu da hemen söyleyeyim. Böyle arkadaşlar daha seri blok koyuyoruz. Bakın. Bakın mesela. beş saniye sayacağım. Düz bir şekilde blok koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. bir. Hadi bir tane daha koyuyorduk. Onu da sayalım. üç, altı, yedi. yedi blok koymuşuz. Bir de yana sağ veya sola bakarak sayacağım. bir, iki, üç, dört. Evet, olmadı bu. Bir daha deneyelim. Çünkü düştük. Yanlış oldu. Bakın beş saniye sayacağım sola bakarak. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın oho bir sürü yaptık. Burada böyle bir şerit oldu. O mühim değil. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane koymuşuz. üç blok fark. Bu da bayağı şey fark ediyor yani. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.